Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl arka plan değiştirilir, arka masaüstü arka planı değiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Her zamanki gibi Google'a giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Şimdi buraya arka plan yazıyoruz. Plan resimleri yazıyoruz arkadaşlar. Arka plan resimleri yazıyoruz. Manzara ne isterseniz burada çıkıyor arkadaşlar. Mesela ben arka planımın ben bunun bunun olmasını istiyorum arka plan. Burada bir arka plana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, sağ tıklayıp bağlantıyı farklı kaydet diyoruz arkadaşlar. Farklı kaydet deyince arkadaşlar farklı kaydet. Arkadaşlar farklı yanlış söyledim. Resmi farklı kaydet diyoruz arkadaşlar. Yanlış söyledim arkadaşlar. Resmi farklı kaydet diyoruz. Evet. Arkadaşlar yüklenmesini bekliyorum. Resmi farklı kaydet. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Böyle bir ekran çıkıyor. Kaydet diyoruz. Burada çıkıyor resim arkadaşlar. Kapatayım ben. Arkadaşlar resme çıkıyoruz. Basıyoruz arkadaşlar. Resim böyle. Yakınlaştırabilirsiniz. Şöyle. Uzaklaştırınca nasıl oluyor böyle? Yakınlaştırabilirsiniz. Arkadaşlar burada masaüstü arka planı olarak ayarla var arkadaşlar. Masaüstü arka planı olarak ayarla diyoruz arkadaşlar. Hop ot, otomatikman arkadaşlar masaüstü arka planı olarak ayarlıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, artık yeni masaüstü arka planım bu. Arkadaşlar videomun videom burada sona erdi. Ee, abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Bye.